Haydi bismillah. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın, harimi namusun? Meğer ki harbe giden son nefes şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa, denizler ordu, bu donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
Yaklaşıyor yaklaşmakta olan.